Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağı dikişsiz şalvar, çocuk şalvarı dikeceğiz. Kumaşım sendi kumaş, esnek bir kumaş. Burada önemli olan bu şalvar için alacağınız kumaşın eninin çift en olması lazım. Çünkü enini boy yapıyoruz. Gördüğünüz gibi enini boyuna doğru katladım ve üçgen bir hal aldı. Şimdi bu üçgeni güzel bir şekilde düzenleyelim. Fazla kısmını şimdi keseceğiz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki yeni videolarda tekrar görüşelim. Evet, şimdi üçgeni katladığım kısmından fazla olan yeri kesiyorum. Evet, o parçayı alıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece katladığım üçgen kaldı. Bana bakan kenar kısmı gördüğünüz gibi dikişsiz kat yeri. Orası ağımız olacak. O kısmın iki ucundaki uç kısımları tekrar birbiriyle birleştirelim. Gördüğünüz gibi orta katımız oluştu. Şimdi beli lastikli olacağı için kalça ölçüsünü alıyoruz ve kalça ölçüsünü 4'e bölüyoruz. Aynı yarım kiloş eteklerde kestiğimiz bel gibi bel kısmını kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi paça kısmına sıra geldi. Bu şalvar uzun bir şalvar. Bilek kısmını ben o yüzden tayt kadar dar yaptım. Ama şimdi önümüz yaz. Daha yukarıdan hem etek şalvar şeklinde de gözükebilir. O zaman paça kısmını daha geniş tutabilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet, burada paçanın yarı ölçüsünü buluyoruz. Nereye denk geliyorsa oradan kesiyoruz.
Gördüğünüz gibi şalvarımız artık son haline geldi. Şimdi kenarlarını dikelim.
Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.